Hepinize selam millet. Bugün Muck'un ikinci bölümü. İlk bölüm fail'dı. İkinci bölüm
Evet.
win alıyoruz mu?
Maça girerken o kadar kendimi övdüm övdüm durdum. İyi patladım. Ama ne yapayım, eleman amına koyayım 40 yıl bak dinle. 40 yıl dağda durmuş çoban gibi depemde depinince amına koyayım beli kırdı.
He.
<laughs> Belimi kırdı, ne yapayım ben?
Bir tane maymun dedi ki hazır seni kaldırmaya geliyorum. Bir de boss keseyim yolda.
<laughs> Kılıcım olsaydı keserdim.
<laughs> Benim, bak bak maymun ya vallahi.
<laughs> Demek ki neymiş? Big Chunk'tan uzak duracakmışız. Big Chunk'a kazma gelene kadar sataşmayacağız birader.
Lan yanımızda ev var.
Evet.
Girdim girdim girdim. Oo. Bu arada o save çok kötüydü ya.
Bilmiyorum. Ama şu an girdiğimiz seviyede her yerde şey var amına koyayım. Boss şeyi, çağırma şey.
Ha vallahi o save çok güzel.
Böyle bir etrafına bak.
Şu taşı bir alayım, bir şu şeyi açacağım, event'i. Şu anda full para kasacağım, full.
Daha yeni ne yapıyordun sen bu arada? Harbi.
Full para kasıyordum. Yanlışlıkla 200'lük sandığı açtım, hayatım karardı.
Gelin annesini geldiklerim gel. Gel.
Aa!
Gel kodumun oğlu gel.
Dur. Bir de bir özlem de bir gülseme, şurada yarılarak gülseme.
Gel amına kodum gel. <laughs> Sen ne olsun istiyorsun bro? <laughs>
<laughs> Dur dur ölme ölme dur.
Eee?
Dur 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 ölme ölme. Video 3 5 dakikalık olmasın dur.
Canım 17. Ekmek kemiriyorum.
<laughs> Ah.
Aklıma çok güzel bir şaka geldi de Silivri soğuktur be birader.
Yo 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 yo.
Vallahi.
Yo yo sok sok sok.
<laughs>
Abi Gromp ben hiçbir şey yok yok yok. Gromp'un yanındaki mushroom'ları ellemiyorum bile, almıyorum bile. Öyle diyeyim. Yanlışlıkla çağırırım falan şimdi düşman başına. Zunk. Ok bu arada tam bir yani
92 param var.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım?
Kanka ben bir şey buldum.
Hı,
Hani Start Battle var ya.
hı.
O şeyin kafasında bir tane kömür var.
Nasıl lan?
Vallahi onun başında spawn olmuş. Direkt üstünde. Oğlum. Ah! Ah! Bir tane daha Wings of Glory.
Ne olursun git bir tane adama bak. Adamın elinde adam atise şey yok. Benden niye kastı amına koyayım?
<laughs> Oo bu ne lan? Okçu var bir tane burada. Ih, bu ne? Ciddi anlamda okçuymuş. Git. Sen nesin? Adamantite Sword. Alayım mı?
Al. Nereden buluyor?
Öyleden nereden bulacağım?
<clears throat> Bana da alsana.
<laughs> Varsa paran gelme. Al.
Neredesin?
<laughs>
Ebesinin ikindesin kanka. Vallahi gelmem. Buradan oraya doğru.
Allah belanı senin. Çok korktum. Çok korktum.
Buradan oraya doğru lootlana lootlana geliyorum bro. Bozar mı?
Gel. <laughs> Burada şefin sandığı var, açmıyorum.
Ama böyle bir yarım saat sürer herhalde. Açma açma. Ben de buradan bir ilk bosslarımı kesmeye bir başlayayım.
İyisin.
Bir daha Big Chunk çağıranın da götünü sikeyim bu arada.
Oğlum. Bir daha Big Chunk çağırırsan ben de seni bir patlatırım şurada, alırım.
Aldım ilk boss'umu kesiyorum. Tokatlıyorum şu an. Çatır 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 çatır. Ananı sikeyim.
Adamantite Sword alınca gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Fark ediyor fark ediyor.
Oğlum tahta baltadan çok daha iyiymiş.
Ya abin sana boşuna mı diyor birader ya?
Oğlum <laughs> Salih tahta baltadan çok daha iyiymiş. Bu şey gibi. Hani Samsung J3 kullanıp da iPhone 15 Pro Max'e geçip de Insta'ya şey atanlar gibi. Arkadaşlar çok iyiymiş bu iPhone diye şeyler var ya.
He biliyorum.
<laughs> Evrim geçiriyorlar. Ben bu köyden gidiyorum ha.
Ananı sikeyim nasıl öldüm lan?
Değil misin?
Ya acil kaldır. Acil kaldır, boss sana doğru geliyor. Ama 142 canı var. Teklersin ya. Kolay olur senin için.
142.
He, beni kaldırsana. Geliyor. Kılıç geliyor. Koş koş.
Bekle seni yedim bekle.
Vuruşuna geçsin. Çok yaklaşma. Heh helal.
Ben seni nereden kaldıracağım ya?
Sen beni kaldır. Bakayım.
Yürüyorum. Bu ne?
Ay yürürken de bir şeyler aça aça gidiyor amcık.
Adam hazır param var. Açmayayım mı?
Aç aç.
Öl. Orospu çocuğu öl.
Helal olsun.
Aa, iyiyim iyiyim.
İyisin, iyisin. Onu bana salsana canım aksın. Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum. <laughs> Ya,
<laughs>
ya bu neydi ya?
Ay, elinin tersiyle bir koydu. <laughs> Benim şar gibi yavaş da vurmuyor. Şak dedi amına koyayım. Tek attı eleman ya.
Ya ben buraya gelirken bir tane mağara görmüştüm. Sen girdin mi oraya?
Bilmiyorum ama şu an girmek üzere olduğum mağara olabilir. Neredesin? Ebesin amındasın kanka.
Ben çağırdım. Ah! Oğlum
Ne oğlum?
Gronk çok kolay.
He. Maymun hepsi çok kolay.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Evet.
Havadan aşağı inerken 200-200 vuruyorum.
Evet. Sikimden vurma.
Kalkamam Barış. Senin o kılıcının enerji patlamasına vereyim.
Hı. Ya o da diyorsa ben de senin ağzına ağzına vereyim diye.
Yalvarırım. Oha lan sniper şeyi vurdu daha yeni.
O iyi oturtturuyor ya. Hastasıyım onun.
İyi o tuttu. Vallahi son 540 canı mı ne vardı? Tek attı.
Bana da aynı tarifeyi uyguluyor da bakma işte.
Taşın arkasına geçsen ne oluyor peki? Yıldırım atak.
Aynı olur.
Evet.
Öl, öl, öl. Hayır, hayır. Çektik hayırlı olsun. <laughs> Ya sen niye satıyorsun Salih?